Türk bayrağımızdaki simgeler neyi ifade eder? Kırmızı fon, hilal, yıldız. Kırmızı fon hilal ve yıldıza göre çok fazla yer tutar. Bu zamandır. Hilal yani ay annedir. Yıldız çocuklardır. Dünyanın bütün insanları, dünyanın bütün tohumları, dünyanın bütün hayvanları, dünyanın bütün fikirleri, dünyanın bütün devletleri, bütün imparatorlukları Anadolu'nun, Türkiye'nin doğurduklarıdır. Dünya ne doğurursa doğursun mutlaka Anadolu'dan doğurur. Adı zaten Baba Dolu değil, Anadolu'dur. Ve Anadolu'nun rahmi Marmara Denizi'dir. İnsan, fikir, hayvan, bitki, devlet, imparatorluklar hepsi Anadolu'dan doğar. Mecburen zaman karşısında bir gün yok olacaklardır. Kırmızı zaman, hilal anne, yıldız çocuk.